Capitano ikinci kadim ad taşıyıcısı olabilir mi? Herkes hoşgeldi. Bugün hali hazırda iki tane eksik kadim ad taşıyıcısından birinin Capitano olup olmayacağı hakkında konuşacağız. Hadi videoya geçelim. Öncelikle Mavuika ile Capitano savaşında Mavuika bunun sıradan bir Sarissa yani Çariçe yani buz arkonu olayı olmadığını söyledi. Bunun sebebi Capitano'nun yönetimden, Gnosis'ten ve kurallardan bahsetmesi olabilir. Ayrıca Capitano Natlan hakkında çok şey biliyor. Yani derdi sadece Gnosis olsa diplomatik bir şekilde diğerlerinin elde ettiği gibi alabilirdi. Ama savaş ülkesinde savaş turnuvaları düzenlenen bir memlekette bu pek mümkün değil gibi. O zaman sadece amacı Gnosis olsaydı Ororon'la kaçmak yerine zaten hali hazırda gücü az olan Mavuika'yı dövüp Gnosis'ini alabilirdi. Burada iki ihtimal var. Ya gerçekten de Mavuika'yı yenecek gücü yok ya da kendisi Ororon sayesinde Natlan'a yardım edecek kadim at taşıyıcılarından birisi olabilir. Bunu henüz bilmiyor olabilir. Ama bilmiyor olsaydı eğer bana ne Natlan'dan deyip Gnosis'i söküp alıp gidebilirdi. Mavuika da savaştan sonra onun içinde güç hissetmesinin sebeplerinden biri Capitano'nun atalarının Natlan'la derin bağları olduğunu söyleyebiliriz. Peki neden böyle bir şey yapsınlar? Öncelikle bunu yapsalar mantıksız olmaz çünkü bir şekilde Fatui'nin Gnosis'i alması gerek. Bunu zor kullanarak da alabilirler ya da anlaşarak. Ama bence Natlan'da bir çıkar uğruna anlaşma yapacaklar. Capitano eğer ki kadim at taşıyıcısı çıkarsa bir yıl sonra yok olacak Natlan'ı kurtarmak için kesinlikle Pyro Archon'un Capitano'ya ihtiyacı olacak. Kadim at taşıyıcılarını bir araya getiren kişi de muhtemelen biz yani Gezgin olacak. Peki Capitano neden Natlan'a yardım etsin ki? Öncelikle dediğim gibi eğer kadim at taşıyıcısı çıkarsa atalarının Natlan'la bir bağı olduğunu söyleyebiliriz ve ulusunun kurtulması için yardım eder. Ya da Mavuika ile anlaşıp yardımı karşılığında Natlan'ı kurtardıktan sonra yeni kurallar belirleyip Gnosis'i alabilir. Zaten Natlan'ı hiçlikten temizledikten sonra barış ve huzur getirdikten sonra neden Gnosis'e ihtiyaçları olsun ki? Ama bunun yanında X-Balance diye okuyacağım. X-Balance gibi daha hiç görmediğimiz Natlanlı karakterler gelecek. Belki de onlar kadim at taşıyıcısıdır. Bunu bilemeyiz. Bu söylediklerim teoriden ibarettir. Ama öyle uçuk mantıksız teoriler değildir. Olabilir. Olursa da kimse aa neden böyle oldu demez bana kalırsa. Gelelim bir diğer konu olan Capitano'nun içinde kadim ejder gücü yatıyor teorisine. Yani bunu Fontaine'de yaptılar ve güzel de geri dönüt aldılar. Yani Neuvillette'den söz ediyorum. Bunun benzerini yaparlarsa saçma olur. Kaldı ki kadim ejder olsa neden Sarissa'ya yardım etsin ki? Sonuçta Arkonlar kadim ejderleri katledip onların gücünü aldılar. Yani kadim ejderlerin amaçları ne olursa olsun Arkonlara güvenip de onlarla işbirliği yapacağını zannetmiyorum. Belki Capitano buz kadim ejderi olabilir ama bunun olmasını pek istemem açıkçası. O zaman neden diğer ülkelerdeki kadim element ejderlerini bize göstermediniz diye oturur ağlarım. Dvalin ya da Azdaha Neuvillette gibi kadim element ejderi değil. Neuvillette şu anda o türün tek örneği. Konumuza dönecek olursak Capitano'nun neden Mavuika ile ilk karşılaşmada işini bitirmediğini bu teoriye bağlayabiliriz. Onun haricinde Capitano'nun da tıpkı Mavuika gibi reenkarne olmuş, Mavuika'nın 500 yıl önceki akrabalarından olabileceğine dair saçma bir teorim daha var. Onu da isterseniz sonraki videoda anlatırım. İki tane eksik kadim at taşıyıcısı var. Bunlardan biri Capitano ise diğeri biz Gezgin olabilir miyiz? Ama umarım böyle saçma bir şey yapmazlar.
Ya biz ne alaka? Her şeyde bir parmağımız oluyor. Ki biz Teyvatlı bile değiliz. Bizim hangi gezegenden geldiğimiz bile belli değil. Biz vatansızız. Genshin Impact'te tamam çok güzel evren falan da o kadar ucu açık yarım kalmış şeyler var ki. Bu ucu açık yarım hikayeler yüzünden her yerinden teori meydana getiren ve bu teorilere aşırı bağlanan insanlar var. Arkadaşlar, MiHoYo bile oyunu sizin ya da bizim kadar önemsemiyor. O yüzden bu kadar bu oyun karakterlerini hayatınızın merkezine koymayın. Bu benim çektiğim videolar sadece oyun hakkında, evren hakkında konuşmayı seven insanlara hizmet ediyor. Yoksa bu kesin şöyledir, böyledir gibi bir şey söz konusu değil. Benim de bu evren hakkında video yapmak, konuşmak, fikir beyan etmek hoşuma gidiyor. Veya hayal kurarak diğer evrendeki karakterlerle karşılaştırmak hoşuma gidiyor. Ulquiorra vs Arlecchino gibi karşılaştırmalar. Neyse, bu videoluk diyeceklerim bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Seviyeli günler diliyorum.